Merhaba, emekli miyiz?
Emekliyiz abi.
Nasıl durumlar?
Yorum yorum yok. Durum iyi değil.
Berbat, berbat. Emekli perişan bir vaziyette. Yok.
İyi diyorlar emeklinin durumuna.
Kim demiş onu diyen, o diyen halt etmiştir. Kim demiş onu?
Tabii canım.
Ha.
Kim demiş ya? Emekli perişan. Kim demiş onu ya?
İyi diyor emeklinin durumu diyor Maliye Bakanı Mehmet Şimşek.
Kim demiş onu ya? Mali Bakanı ne? Yalan söylüyor.
Kaç alıyorsun abi?
on iki bin beş yüz alıyor.
Ev kira mı?
Kira değil.
Nasıl gidişat?
Bu ülkede gidişattan bahsetmeye gerek yok.
Niye abi?
Gidişat iyi değil de ben yabancıyım ama ben Mersin'i burada bilmiyorum.
Tamam yani genel gidişat nasıl?
Genel gidişat hiç iyi değil.
Mersin'de nasıl durumlar?
Aynı her taraf aynı Türkiye'nin nerede?
Kiralar miralar?
Kiralar yüksek.
Uçuk mu her yerde abi?
Her yerde aynı.
Ne olacak peki abi? Sen emekli misin?
Ben emekli de değilim.
Çalışıyorsun da hala.
Çalışıyorum evet. Yani bilmiyorum sonumuz ne olacak.
Var mı çocuk falan okuyan?
Var. Var var.
Ne alıyorsun abi maaş?
Maaş işte günlük iş bulursam gidiyorum. Yoksa boştayım.
Yövmiye alıyorsun.
Yemiyor. O da olur.
Ne olacak? Çare ne?
Çare artık dediğin gibi yönetim değişmesi lazım.
Bir kan değişikliği olmalı mı?
Tabii canım artık verdim.
Verdin mi AK Parti'ye daha önce? Var mı pişmanlık?
Şu anda var.
En son seçimde vermiş miydin?
Gene vermiştim ama şimdi olsa hayatta vermem.
Seçim olsa şimdi? Kim var en yakın sana?
Vallahi değişsin de hangisi gelirse hiç fark etmiyor.
En güçlü kimse ona vereceğim diyor.
Tabii canım.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Oldu, hadi iyi günler.
Gidişat memnun muyuz?
Neden?
Ekonomik gidişattan, ülkenin gidişatından.
Hiç de memnun değiliz.
Neden efendim?
Görüyorsun her şey. Ateş pahası.
Emekli miyiz?
Emekliyim.
Ne alıyoruz?
Ne?
Maaş ne alıyoruz?
Tek, tek kişi yirmi beş lira.
Ne alıyoruz maaş? yirmi beş lira. Ev kira mı?
Kendimi
Ev kira olsa ne yapardın abi bir de?
<laughs> dışarıda kalırdım.
Zaten Antalya'da on on beş binden aşağı yok kira.
Evet, evet. Dışarıda kalırdım.
Yengeyi alıp şöyle bir tatile falan gidebiliyor mu?
İmkansızdı. <laughs> Bu zamana kadar gidemedik. otuz yıl çalıştım. Ona karşı bir doğru dürüst tatil yapmadım.
Evet, gezemediniz. Akşam bir yemeğe çıkamıyorsunuz.
Hayır, imkansız.
Anca böyle sokakta günü geçiriyoruz diyorsunuz.
İmkansız. Hayır, yürüyüş yapıyorum. <laughs> O da sağlık için.
Sağlık için o da. Etini, sütünü, balını alabiliyor mu?
Hayır, kesinlikle. Kesinlikle hayır.
Çare ne efendim?
Çare bu düzenin değişmesi. Bak, tabii.
Bir sistem değişikliği şart diyorsunuz.
Yok böyle bir şey.
Kim gelirse düzeltir.
Vallahi kim geliyor? Bu yurdu seven insan, seven bir iktidar gelirse o düzeltebilir.
Evet.
İnşallah.
Bunun dışında hiç kimse düzeltemez.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Hadi başarılar.
Sağ olun.
Ben burada sesimi duydurdu, duyurmak istiyorum.
Şükredin diyorlar bak.
Kiralar artmış.
Şükredin abi, nereye kadar şükredeceğiz?
Asgari ücretle çalışıyoruz.
Nereye kadar?
Çocuğumuz var, evimiz kira, kocamız ölmüş gitmiş. Anamız yok, babamız yok.
Allah rahmet eylesin.
Hayat şartlarından biz şikayetçiyiz. Aldığımız para kirayı mı ödeyelim, ekmek mi alalım, çocuklarımızı mı okutalım? Size sorduğum soru bunu, bunun cevabını bulamıyorum. Bir de buradan sesleniyorum, lütfen çocuk cinayetine, kadın cinayetine son bulsun. Tabii ki adalete güveniyorum ama daha cezalar yükselsin.
Daha ağırlaştırılsın diyorsun.
Ağırlar yani işten çıktık bak biz orada hamballık yapıyoruz. Al, yani çalıştığımızın karşılığını alamıyoruz. Çünkü o adamlar da haklı, asgari ücretle çalıştırıyor. Mesela bir iş yerinde kaç tane, onlar da bize baskı yapıyor.
Evet.
Hani o baskı yaptıktan sonra da biz de çıkaracak diye elimizi ayağımızı ocalıyoruz.
Çare ne abla?
Çare işsizlik kalksın, ev kiraları düşsün. Ne bileyim işte artıyor.
Gitgide artıyor ama.
Biz de onun cevabını bulamadık. Bu Antalya'da yaşamak çok zor. Yani Türkiye'nin her yerinde.
Her yerinde aynı.
Evet. Yani biz bunlara bir çözüm olsun. Yani devletimiz bulur yani.
Emeklinin durumu iyi diyorlar.
Emeklinin durumu iyi değil. Benim kardeşim emekli oldu. on iki milyon maaş alıyor. Çocuk hala iş arıyor. Çıkardılar emekli olduktan sonra. Evi kira, dört tane çocuk okutuyor. Bunu ne yapacak? Okul okumak da para.
Evet.
Yani e, tamam e, bazılarına yetebilir. Ama işçiyi düşünecek, çiftçiyi düşünecek, bizim gibi esnafı düşünecek.
Esnafı düşünecek, emekliyi düşünecek.
Evet. Mesela bir tane müşteri geliyor, ona satalım da biz de ekmek götürelim diye takladı.
Cebelleşiyoruz yani.
Evet. Yoruluyoruz ama yorulduğumuza da değmiyor.
Eyvallah abla.
Sesimizi duyanlara teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
İyi ki siz de varsınız. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Mültecileri göndersin mülteciler. Gitti mi kiralar da düşer, enflasyon da düşer, her
Evet. Kendi halkına.
on beş milyona yakın var.
şeyimiz düşer. Kendi, kendi halkına tamam on beş milyon insan var ama on beş milyon insanın günlük porsiyon yemek,
Evet.
Hesaplasan.
gıda hesaplasan kaç bin lira yapıyor kardeşim? Ama biz, bak ben kendim dört çocuk, kendim tek maaşla geçiniyorum ve on beş bin lira kira ödüyorum. yirmi bin liraya çalışıyorum ben.
Nasıl geçiniyorsun abla?
Ben beş bin lirayla
Çocuklara sağlıklı gıda alabiliyor musun?
hayır alamıyoruz kardeşim.
Alamıyoruz. Biz evimize zepse girmiyor.
Alamıyoruz. Yeter artık.
Et, e, sebze falan,
Eti, eti asla görmüyoruz. Balığı asla görmüyoruz.
Hayır maalesef.
Yani yok, hayır
tavuk, bal, süt,
Hayır, hayır.
hayır. Ekmeği bulursak ona şükür ederiz.
Bunlar temel ihtiyaçlarımız ama karşılayamıyor.
makarna, bulgur, pilav.
Evet.
Aynen.
Onu da bulabilirsek şükür ediyoruz.
Sadece bunlara bulabilirsek.
Şükrü öğrettiler bize.
Yani biz
Hamdolsun öğrettiler.
Evet.
aynen ama hamdolsun biraz onlar da şükür
Yani evet.
Diyanet İşleri Başkanı dedi ki dünyada dedi fakirlik çeken öbür tarafta cennete gidecek diyor.
Dilesin. Hamdolsun. Abi kendine başka bir iş bulsun ya o adam.
Ya fakirlik ama biz e, e, iki bin yirmi altı ya Türkiye çağı atlamış bir insan.
Gerçekten yani.
Nasıl yani? Ne alakası varsa ben bu konunun sorununa da cevap vermem.
Diyor ki işte dünyada fakirlik çeken öbür tarafta cennete gidecek.
Yanlış, kabul et. Hayır, bu kelimeyi kabul etmiyorum. Dinimiz ayrıdır, saygı duyarız.
Evet.
Dinimizde öyle bir şey yoktur.
Yani ayrı, ama sen sen tok yatırken, bu da aç yatırken onu da Mevlam söylemiş, benim kulum
Yani
Evet.
değildi. Herkes şimdi paran varsa Allah'ın selamı olmuş. Fakirler ölmüş, çiftçi ölmüş. Yani ha, ithal yiyoruz.
hayvancılık öldü, çiftçilik bitti, tarım bitti, adalet desen sıfır, eğitim sıfır, turizm sıfır.
Adalet, eğitim, turizm.
Evet.
Yani e, Türkiye'nin düzelmesi için kısa ve öz söyleyeyim. Bu mültece, mültecilerin buradan gitmesi gerekiyor.
Şükredin diyor abi.
Şükrü diyorsan altındaki arabayı bize ver de biz şükrü deriz.
Abi sen şükret. Abi arabandaki resimdeki kıza bak, yazık günah değil mi?
Askeri ücret. Ha. Adalet istiyoruz, adalet.
Yazık günah değil mi o çocuğa?
Bizim ciğerimiz yandı. O da bizim çocuklarımız.
Yani bizim çocuklarımız, bizim çocuklarımız kadın tecavüzleri, beş altı sekiz yaşındaki çocuk, hayvan katliamı, yani böyle e, biz Müslüman bir ülkeyiz ama
Evet. Hayvan, hayvan katliamı.
Bir de
Müslümanlıkta böyle bir şey yoktur.
bir de şunu söylüyorlar, üç çocuk yapın diyorlar.
Kesinlikle yoktur.
Üç çocuk yapacağız da neyle bakacağız? Üç çocuğu neyle bakacağız? O çocuklara nasıl bir gelecek vereceğiz?
Biz birine bakamıyoruz.
Biz alan hamballık, evet hamballık yapıyoruz.
Ne yiyecek ne içecek?
Sana soruyorum. Yemek mi yiyeyim on yedi milyon asker parası? Yol harçlığı mı vereyim, çocuğumu mu doyurayım, ev kiramı ödeyeyim?
Kira mı ödeyeyim?
Bir kira uçmuş iki artı bir, bir artı yirmi beş bu dokumada. Yani günah değil mi?
Çocukları da çalıştıracaksın artık.
Çalışıyor çocuklarımız zaten, benim yeğenim on yaşında çalışıyor. Hem okula gidiyor hem de çalışıyor. Sanayideki çocuklar çalışıyor. Eve iki ekmek veya kiraya elektriği suyu ödeyelim diye. İspatlayabilirim. O çocuklarımıza, geleceklerimize niye yazık ediyoruz?
Doğrudur.
Hadi biz dünyadan geldik geçtik. Nasıl bize imreniyorsa Avrupa.
Yani
Ben de bunu söylüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Memnun musunuz?
İyi değil, memnun değiliz.
Ne, hangi gidişi?
Genel gidişat, ekonomi, adalet, tarım, turizm.
Hiçbir tanesi.
Neden abi?
E işte seni sormalar niye?
Hiç böyle bir elle tutulacak bir yanımız kalmadı mı?
Böyle gidersek hiç kalmayacak.
Önceden nasıldı? Siz yaş olarak bizden büyüksünüz. Alım gücü nasıldı?
Ya alım gücü iyiydi. Ben mesela hem ilk emekli olduğumda yedi yüz on beş lira maaş alıyordum.
Evet.
Ama para iki tane öğrenci okutuyordum. Üniversite öğrencisi okutuyordum. Ama şimdi
Şimdi tek maaşta
para domates, bir kilo domates.
ne kadar aldın abi?
otuz liraya aldım.
Burası bir tarım ülkesi, bir de tarım şehriyiz biz.
Aynen.
otuz liraya domates yiyoruz.
Nasıl geçineceğim? on iki bin beş yüz lira maaş alıyorum, on üç bin lira maaş alıyorum.
Et sekiz yüz lira.
Emekli maaş alıyorum.
Ev kira mı?
Bunlar zaten ev kira değil hele.
Kira olsa?
Kira olsa zaten hiç bir şey yiyemeyeceğiz. Bunu alamayacağız bile. Yavan ekmek.
Eyvallah.
Başka şeyimiz yok.
Çare ne?
Çare bu hükümetin değişmesi, başka şey yok.
Bir kan değişikliği şart mı?
Şart.
Teşekkürler.
İyi şey.
Hiç memnun değilim.
Neden efendim?
Ben emekliyim, emekliye bir şey vermedi. Eskiden emekli maaşım benim asgari ücretin iki buçuk katıydı.
Doğru.
Şimdi tam tersi oldu. E nasıl memnun olayım yani? Bir emekli hanımımdan ayrıldım bu hükümetin yüzünden.
Geçim sıkıntısı yüzünden mi?
Ye- tabii ki emekli parası yetmeyince kadın gitti bıraktı vallahi.
Yenge bıraktı gitti mi? E nereye gitti abi? Koça gidecek hali yok ya.
Hayır, gitti çalışmaya başladı. Parayı da görünce ben kocayı ne yapayım dedi.
Evet.
Diyor da aldı işte.
Gitti.
Gitti.
Yengeyi tabi tatile götüremedin, yemeğe götüremedin.
Nereye ya? Nereye yemek? Ev yemeğini alabildik de tatil mi kaldı yani?
Doğru diyorsun. Çare ne abi?
Yazıklar olsun. Efendim?
Çare ne?
Çare hükümet değişecek. Artık yeter varsa yeter.
Oy verdin mi hiç AK Parti'ye?
Verdim. Verdim.
Pişmanlık.
Çok. Had safhada. Verdiğime çok pişmanım.
En son ne zaman vermiştin? Geçen seçim verdin mi?
Geçen seçim,
Cumhurbaşkanlığı seçiminde geçen sene.
geçen sene verdim evet.
Yenge ne zaman gitti? Seçimden sonra mı gitti yeni?
Yenge, seçim tabii ki.
Yuvalar gitti diyorsun, yıkıldı.
Gitti, yuva gitti, çoluk çocuk da aldı evet. Öyle maalesef.
Eyvallah. Çok sağ ol abi. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. Nasıl abi gidişat?
Hoş bulduk. Çok güzel.
Genel gidişat?
Değil mi?
Bilmem. Size soruyoruz. Adalet, eğitim, tarım, turizm. Nasıl abi?
Yorum mu yapmam gerekiyor burada?
Siz kendi düşünceniz.
Hadi ben bir yorum yapayım.
Tabii abi.
Şu caddeye bir bakın.
Evet.
Çok yoğun değil mi?
Gibi.
Dükkanlara bir bakın.
Boş.
Karşıda benim iki tane dükkanım var. Şurası benim.
Evet.
Sadece tamir üzerine. O bile çok sınırlı. Değil mi?
O bile kalmadı diyorsun abi.
O bile kalmadı.
Yani insanlar bazı şeylerden kısmaya mı başladılar?
Sizce?
Evet.
Bence de.
Çare ne abi?
Bu.
Güzellik.
Deli olacağız. Güzel olacağız. İyi niyetli olacağız. Bak abla bakıyor orada. Abla gel abla ya. Gel abla ya. Vallahi ben de merak ettim. Ben de senin fikrini merak ettim.
Gidişatı soruyoruz. Gidişat nasıl? İyi mi? Memnun musunuz?
Bana mikrofonu uzatmayın da.
Söyleyin yani. Nasıl gidişat?
Sizce nasıl? Eğitimden her alana, Gidişat berbat. Berbat. Ben şu an e, iki açık öğretimde son sınıftayım.
Evet abla.
E, tekrar bir tane daha kayıt yaptırıyorum ama e, kayıt ücretini nasıl ödeyeceğimi düşünüyorum. Çocuğum iki yıl e, üst üste kaldı öğretmenlerin kaprisi yüzünden. Tamam ben de öğretmen olacağım ama e, ya sistem de bozuk, her şey de bozuk bence.
Evet. Pazara gittiğinde çocuklarınıza sağlıklı besinler alabiliyor musun? Eti, sütü, balı.
Nerede, nerede, nerede?
Abi, abi çalışıyor mu?
İmkan. E, eşim emekli, e, yetişmiyor.
Evet. Ne alıyor?
E, pazarcılık yapıyor aynı zamanda.
Ek iş yapıyor.
Ek iş yapıyor tabii. Ben de yapmaya çalışıyorum. O yüzden açık öğretimde okuyorum zaten. Bir de ya kırk altı yaşından sonra bir heves geldi. Hadi dedim sınava gireyim.
Okumanın yaşı olmaz.
Ee, belki Türkiye'yi ben kurtaracağım, bilemem.
İnşallah.
Yani <laughs> bilemem.
Bizim zeki donanımlı insanlara ihtiyacımız var.
Ben de akademis, akademisyen olmak istiyorum zaten.
İnşallah abla.
İnşallah e, değiştiririz bu düzeni.
Şimdi abla sen çalışıyor musun?
Ben mi? Tabii canım.
Sen çalışıyorsun. Abi emekli, bir tane de ekstra çalışıyor.
Evet, imkanı yok.
Peki böyle çocukları alıp ailecek bir tatile falan gidebiliyor musun?
İmkanı yok, imkanı yok.
Şöyle çocuklarla Bodrum'a, Marmaris'e, Nevşehir'e.
Nerede? Çarşıya gidemiyorum.
Üç maaşla.
Akbil'i nasıl? Tabii tabii, tabii. Çarşıya gidemiyorum.
Otobüs kartını zor dolduruyorum diyorsun.
Yani, yani.
Niye böyle olduk abla biz?
İnsanlar
Önceden mesela yaş kaçtı?
kırk yedi.
kırk yedi. Önceden bir aile, bir baba, anne de çalışmıyordu. Beş çocuğunu okutuyordu bizim zamanımızda. Evi de kira oluyordu icabında. Şimdi ise beş kişi, üç kişi çalışıyor, bir evi geçindiremiyor.
Yani öyle.
Niye böyle olduk?
İşte insanlar e, koltuk sevdasına düşürse, düşerse yani olacağı bu oluyor.
Oy verdim abla hiç AK Parti'ye.
Efendim?
Oy verdim mi?
Ya bunu siyasi olarak düşünme. Siyasi şimdi AK Parti değil başka bir parti olsa yine aynı olacak, yine aynı olacak. Ee, insanların kendi beynini değiştirmesi lazım. Düşüncesini değiştirmesi lazım.
Evet.
Eğitim sistemini öyle bir değiştirdiler ki sanki hafızlık yaptırıyorlar. Ben aynı zamanda hafızım da.
Evet abla.
Yani olmaz böyle şey. Din ve devlet, din ve devlet işleri zamanında ayrılmış zaten.
Çare ne?
Hani olması gereken olmuş.
Evet.
Bunu tekrardan e, insanların beynini örümcekleştirmeye gerek yok. Ha K P S S diyorlar. Neymiş efendim? İmam Hatip'ten mezun olduğu için e, falanca hoca, o da babası imam olduğu için oraya gelmiş, öğretici olmuş.
Evet.
Onun tayin ettiği kişiler e, belli yerlere geçiyor. K P S S sınavına girenler ortada kalıyor. Yani kontenjan yokmuş.
Mülakat var ama.
E, geç onlara Allah aşkına ya, geç.
Evet. Şöyle yani. Mesela kızınız doksan alıyor. Ben alıyorum altmış ama benim adamım var. Ben mülakatta geçiyorum.
Ben de var ya, ben de şöyle.
Kızınız kalıyor.
Ben e, de hayat e, biraz herhalde hızlı yaşadım. K P S S'ye de girdim. <laughs> iki bin on ikide K P S S'ye girdim ben. Ben e, çalışmalar öylesine girmişim. altmış beş puan aldım ama aa güzel dedim, atanırım.
Evet.
elli dört puan alan atandı.
Evet. Siz kaldınız.
Ben kaldım. Evet. Yani neyse ben konuşmayayım.
Çok teşekkürler.
Çünkü e, bana böyle iğneyi nereden patlatırsanız çare mi?
Çare ne abla?
İnsanların beyni değişecek. Yani ben mesela kapalıyım diye aman AK Partili. Nereden biliyorsun kardeşim benim AK Parti?
Evet.
Ben herkesin Allah'la kendi arasında yaşadığı şeyler. Ha ben ha, ha, ben mesela bir bir camide öğretici olarak ya Daha doğrusu öğretici demeyeyim de öğrenci olarak gidiyorum ama oradakilere ben de öğreteyim.
Kabine girince gizli giderim oyumu veririm diyor.
Hocanın üç ayda öğretemediğini dakikasında, dakikasında yan odada ben öğretiyorum mesela. Değil mi?
Evet abi.
Yani e, insanlar e, sallasın başını, alsın maaşını. Hacısı da aynı, hocası da aynı. Bilmem e, yani parti ben ayırt etmek istemiyorum.
A parti, B parti.
Ha, yani e, insanları ilahlaştırıyorlar. Neymiş? Atatürk. Ya kardeşim Atatürk güzel bir komutanlık yapmış. E, onu tabii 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 tabii.
Ülkeyi kurtarmış, kurmuş.
Beraber yanında arkadaşlarla. Sen şimdi tek başına mı yapıyorsun? İki tane kalemin var. Kalemin hazır yazı yazıyor. Sen de onu okuyorsun. Baktın eğer olmazsa çevir kazı yanmasın. Olmaz öyle şey. Neyse beni konuşturmayın.
Eyvallah abla. Teşekkürler. Sağ ol abla.
Bir ekonomi üzerinden değerlendiriyorsun.
Yok, ekonomi değil, genel olarak soruyoruz.
Şöyle bir şey sorayım ben size.
Genel gidişat nasıl?
Türkiye'nin ekonomisi sizce niye kötü?
Liyakat yok, adalet sistemimiz yok.
Ben size sorayım. Ha, liyakat yok, doğru.
Evet.
Evet, adalet çürümüş.
Tabii.
Başka? Ee, Türkiye sizce parayla bitecek bir konumda mıdır?
Hayır.
Değildir. Niye parası bitti Türkiye'nin?
Çünkü haramzadeler çoğaldı.
Başka?
Başka e, savurganlık, israf.
Peki. Başka bir fikriniz var mı? İsraf. Başka? Ben size en büyüğünü söyleyeceğim de siz belki siz daha iyi biliyorsunuzdur.
Başka? Evet.
Belki söylemek istemiyorsunuzdur. Ben size daha büyüğünü söyleyeyim.
Evet.
Bizim ne işimiz var yurt dışında, Suriye'de, İran, Irak'ta, İran'da? Hayırdır? Ne işimiz var bizim orada? Bir merminin tanesi kaç dolar?
Evet.
Kaç dolar bir merminin tanesi?
Hiç bilmiyorum abi vallahi.
Ben size söyleyeyim. on yedi dolar helikopterin attığı sadece e, silahın kullandığı mermi.
on iki nokta yedi milimetrelik.
Heh. Evet. Yok yok o değil. Normal e, makinalıya taktığı he, onun mermisi.
Evet.
E, şöyle bir şey düşünelim. E, Suriye'de, Irak'ta, İran'da, İran yok İran, Suriye ve Irak mı? Ha, o bölgede bir de nereye gitti?
Suriye, Irak.
Bir yere daha gitti. O bölgede harcadığı mermiye yatırdığı para e, kaç dedi? on dört milyon dolar mı?
Milyar.
Milyar dolar para yatırıldı değil mi?
Milyon dolar mı?
Peki bizim orada ne işimiz var? Hiç düşündük mü? Ne işimiz var bizim orada?
Terör sahasını temizliyoruz.
Temizledik mi?
Hayır.
Biz kendi sınırlarımızı çizip kendi sınırlarımızı koruyamaz mıyız?
Koruruz. Daha önceden de koruyorduk.
Koruyorduk.
Şimdi sınır mı kaldı abi?
Sorun var mı? Yok değil mi? Evet.
Şimdi yol geçen ne oldu sınırlarımız?
Bizim, bakın bizim bizim bütçemizin emin olun yüzde ellisi yüzde ellisi silah sanayiye gidiyor. Ee, dış düşmanlarımız var ya, yok bizim dış düşmanımız falan.
Evet. Dış güç.
Yok öyle bir şey yok. Bizim dış güçlerle işimiz yok. Çünkü biz zaten ilerleyemiyoruz. Biz ilerleyemiyoruz ki adamlar niye bizden uğraşsın onu anlamadım.
Adamlar niye bizden uğraşsın? Bir onun bir cevabı var mı sizde?
Önceden de vardı bunlar.
Ya bizim şöyle sorayım. Bizim ülkemizi işgal etmek mi istiyorlar? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
İşgal edemezler de bölmek, parçalamak istiyorlar.
İşgal. Ya ne yapıyorlar yani? Ne yap? Nasıl bölüp par parçalayacaklar?
Terör örgütleriyle işbirliği. İşte birisi cemaatleri sokuyor, birisi terör örgütlerini sokuyor.
Birisi terör örgütlerini, cemaatleri...
Evet.
Peki bu, bu ülke bugüne kadar parçalandı mı?
Hayır.
Parçalanmaz.
Dışarıdan on altı devletimizin hiçbirisi de Türk devleti dışarıdan parçalanamadı savaşla.
Peki biz güçlü olmak istiyor muyuz?
Evet.
Tamam. Çok basit şeyler var. <coughs> Türkiye'de üç tane ova var. Çok büyük. Amip Ovası, Konya Ovası, Harran Ovası.
Harran.
üç tane ova var. Tarımı geliştirirsin. Hayvancılığı güçlendirirsin. Bitti. Gerek, gerek yok.
Kimse belini bükemez.
Konuşmaya gerek yok.
Hollanda'nın yüz ölçümü Harran Ovası.
<coughs> Hollanda su içinde bu arada. Suyun üzerine kurulmuş, tarımla götürüyor.
Evet. Doğru.
Belki biz de götürürüz.
Çiçekle, sütle, inekle.
Evet.
İnşallah.
Götürürüz. Bence götürürüz. Ha, liyakat olayı var ya.
Evet.
O çok güzel bir şey. Olursa çok güzel bir şey, bu ülkede olmaz. Olmaz. Biraz önce hanımefendi anlatıyordu ya.
Evet.
Evet, benim kızım e, üniversiteyi bitirdi. Atama bekliyor, gidemiyor. E, oğlum üniversite son sınıfta bitirecek. Bak, bilgisayar mühendisliğini bitirecek. Büyük ihtimalle o da bekleyecek. Böyle de bir sorun var. Ama liyakat çok önemli, bu ülkede olmaz. Çok zor.
Çok sağ ol abi.
Çok zor.
Teşekkürler.
Bu ülkede böyle yaşamak en güzeli. Bak bu benim. Bak gel.
Gülümüz. Abi sağ olasın.
Gel. Hoşça kal.